Bu videoda dondurulmuş hayvan koleksiyonu olan eve oyundaki bir glitch'i kullanarak nasıl gireriz onu göstereceğim. Bu ev oyunda Taxidermist House olarak geçiyor ve eve girebilmek için kadının her kasabaya astığı ilanlardaki hayvanları avlayıp kadına postalamanız gerekli. Bu da pek kolay bir görev değil ve bayağı uğraştırıyor. Bunun da videosunu çekeceğim ama bugün bir glitch yardımıyla bu eve görevleri yapmadan girebileceğiz. Bunun için patlayan oka ihtiyacımız var. Hemen atımızı fence sürüyoruz ve fenceden patlayan ok broşürünü alıyoruz.
You. Hello, mister.
Hemen çantadan çıkartıp bir göz gezdiriyoruz. İhtiyacımız olan malzemeler ok, dinamit ve kuş tüyü. Okum ve dinamitim var, yoksa onları da fence'ten satın alabilirsiniz. Kuş tüyü için kafamı kaldırıp bir gökyüzüne bakıyorum ve talihsiz kuşları kolaylıkla buldum. Hemen onları vurup tüylerini alıyorum. Sonra kamp ateşimi yakıp oklarımı üretiyorum. Atlıyorum atıma ve evin olduğu konuma gidiyorum. Ev Strawberry kasabasının hemen yanında bulunuyor. Atımdan tüfeğimi ve okumu alıyorum. Okunuzu patlayan okla değiştirmeyi unutmayın. Evin yanındaki verandadan tırmanıp buradaki camı güzelce kırıyorum. Cam kırılsa da oyun size o camdan normal bir şekilde giriş izni vermiyor. Sonra cama tam arkamı verip çekiyorum okumu ve verandanın uç kısmına hedef alarak atışımı yapıyorum. Patlamanın etkisiyle adamımız içeri fırlıyor. Burada da bir pot içiyorum ve okumu yine çekip bu sefer bu noktaya atışımı yapıyorum. Bu sefer de yere düşüp kalktığımızda tata, Arthur artık evin içinde ve evin her yerini özgürce gezebiliyorsunuz. Evin içindeki dondurulmuş hayvan koleksiyonu çok güzel ve oyundaki en iyi görsel tasarımlar sanırım bu evde. Her şey çok detaylı ve çok güzel modellenmiş. Tabi bunun hepsinin gerçek hayvan olduğu gerçeğini düşününce biraz canca bir koleksiyon. Bu evde yaşayan kadın da pek sağlıklı bir kadın olduğunu düşünmüyorum. Görevleri yapıp kadınla tanışmak da istiyorum. Sanırım oyunu yüzde yüz bitirmek için bu görevi de yapmamız gerekecek. Evin üst katında büyük bir loot box var ama içinde pek değerli bir şeye rastlamıyorsunuz. Evden geri çıkmak istediğinizde ise oyunu save yapıp loot ettiğinizde evin dışında bir yerde oyuna başlıyorsunuz. Bir gezip görülmesi gereken bir mekan olduğunu düşünüyorum. Kanala gelen yorumlar güzel. Beğenip yorum yapıp kanala da üye olursanız mutlu olurum. Görüşmek üzere.